Herkese selam, ben Amoma bugün sizlerle birlikte e, Roblox Block Tales oynayacağım. Bekle, sesi kapatmayı unutmuşum. Tamam. Bugün sizlerle birlikte Block Tales oynayacağız. Bu sefer arkadaşım da var. E, e, game mi? Ne diyorsun? Oğlum ne diyorsun? Hay mı? Oğlum Türkçe konuş. Hatırladığınız üzere e, burada kalmıştık. Ya bir şeyler diyorum işte, boş ver. Tamam o zaman e, gelin e, ikinci chapter'a doğru yürüyelim. Gel. Deniz gel. Daha önce bir benim e, oynamıştık bu oyunu, yani arkadaşım oyunu biliyor. Aha Allah. Bunu iki kişi döveriz. Aha hadi benim savaşa katılsın Deniz. Aha geldi. Şimdi arkadaşım Deniz'in canı ve canı falan daha fazla çünkü o ta ileride ileriden geldi. Yani ilerideki slotu vardı, oradan geldi. O adamsın. Dur bir ses, şuradan sesi kapat kısacağım. Buradan açacağım. İnşallah. Allah, bloklayamadım ya. Uzun sürede oynamıyorum da oyunu. İtemlerde bir şey yok. Kılıç geçireyim. iki e, S P harcayarak e, iki S P harcayarak daha güçlü kılıçla vurabiliyoruz. Lan öleceğim. Oğlum ya çok kötü blokluyorum. Hadi Deniz benim için yen şunu. Hadi Deniz bloklarsın. Dur be. Lan öleceğim. Hayır. Ölmek üzereyim. Hadi. Oğlum. Hadi ya. Uh, sonunda öldü ama benim canım fullenmeyecek ki. Yok lan, sesi açmayayım. Yine kulağınız çınlar falan. Geçen videodaki gibi. Dur, buradan nereye gidiyorduk? Sağ mı?
Aha buradan galiba. Deniz gel. Lan onu nasıl? Ya ben kaçıyorum ya. Hiç savaşamam sizlerle, üzgünüm. Yani ölmeyi istediğinizi biliyorum ama. Bay bay. Lan hayır, kaçamadım. Onu buna nice vurum, güzel vurmak bile e, canını bir götürüyor. Lan. Hadi Deniz. Bu Deniz'in avatarı nasıl? E, kol kit. Hadi onu da öldürürsün. Adam be, adam kral. Neyse nereye gidiyoruz? Yukarı mı? Bekle geliyor. Geri çıkayım. Gelsene diyorum. Ne diyor? Çay içiyorum. Çay mı? Ne alaka? Ama bu Deniz'in kafa çok garip. E buradan nasıl çıkacağız? Ha inek kardeş. He buradan. Gel gel. De deş atarak gidelim. Bak inek var burada. Ne diyor inek? Hmm. Neyse. Ya oğlum ya. Yeter, her yerde siz varsınız. Aa, Deniz aferin sana. Kaç kaç kaç. Huh. Deniz seni burada bekliyorum. Lan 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 lan. Deniz. Deniz hayır. Bakın buraya gidip e, join battle derseniz onunla beraber savaşa katılıyorsunuz. Oğlum bunlar top işlemiyor ki, top atamam. Hiç illa kılıç geçireceğim. <laughs> Ya ölmek üzereyim. Oğlum ya. Hiç yemeğim de yok. Naneyi yiyeceğim. Yani H P diyor. Oğlum altı üstü bir can veriyor ama neyse. Hiç yoktan iyidir. Aha adamsın. Oğlum ne? Oğlum neyse ya. Kesin öldüm. Neyse bir hasar yedim. Blokla, blok iyi blok. Huh, sonunda be. Neyse gidelim. Daha çok Block Tales videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Aha sıradaki checkpoint'e geldik yani. Ölürsem buradan doğacağım. Dur Deniz. Deniz dur. Ben ölürsem buradan doğacağım için.
Tamam. Canım fullenir bu sayıda. Burada ne var? Ha, bu, bu ne lan? Ama burada hiç düşman yok ki. Aha burger, burger, cheeseburger e, can mı arttırıyordu? Bakalım. Dur. Nerede? Neredeydi lan bu? Items. Heh. Cheeseburger beş can veriyor. Al ye. Sonunda be canım fullen. Deniz neredesin? Ha, burada bekliyormuş beni. Canım sekiz. Gel gel Deniz. Beni duymuyor ki ya. Gel. Gelsene. Aha bu ne lan? He doğru, bu boss. Şimdi otomatik geçmeyi açalım ya. Buna bom. Bu sefer yanlarına bir tane büyük biri daha almışlar ama bizi iş, izle, işlemez kardeş. Burayı editleyen ben konuşuyorum. Ee, ben bu, buraları kırpmam lazım çünkü e, bayağı uğraşıyorum. Yani buraları izlememeniz gerek. Yani sadece e, geçtiğim yeri göstereceğim. Abi Forsaken'la Forsaken'la bloklamak daha kolaydı böyle Quest'le falan. Bu ne oğlum? Oğlum ne diyor? Bakın ne yapacağım. Defend diyeceğim. Tamam. Şimdi saldıracağım. Abi sıfır hasar gerek ya. Çünkü bu üç hasar falan vuruyor hep. Abi ben bunu ilk oynadığımda bunu tekte geçmiştim. Ne oldu bana? Ama onda da tek gün, tek oturuşta böyle chapter'ı bitirmiştim. Hadi lan. Hadi bir canım var. Bu bakın iki S P'mi harcıyorum. Hayır, hayır. Hayır. Sakın. Allah'ım sonunda geçtim ya. Bir canla. Bir can. Oha çok iyi X P verdi. Aa! S P'mi on yapmak mı yoksa kart takmamı altı yapmak mı? Tabii ki de can. Artık on beş canım var. Oley. Nerede bu Deniz? Deniz yarım saattir beni bekliyordur. Deniz neredesin yazacağım. Şu eve gel diyeceğim.
Buraya gelmesini... Aa, Deniz buradan mı savaşıyor? Bu mu Deniz? Deniz sen misin bu? Deniz! Bakalım. Join battle diyeceğim. Deniz mi bu? Uh, selamünaleyküm. Sana yardıma geldim. Full canla. Bunlar da sana mı sataştı? Hemen bana haber ver. Ben bunların hepsini döverim böyle. Tamam. Öldü bu da. Tamam, sırada ne var? Dur şu şeyin evin üstüne çıkalım. Books var. Ama bu bookslarla ne yapılıyor? Ha, Deniz burada. Tamam Deniz gel. Ha, bir şey takıyor galiba. Bu menüye tıkladığı demek anlamına geliyor. Neyse bekleyelim Deniz'i. Ne gel. Oğlum. Buradan sonra chapter ikiye gidiyor. Abi bununla hiç savaşmadan ge- geç. Ya. Şuradan direkt şuraya atlayıp dash atarak gideceğim. Lan oha. Deniz koş. Aha girdik chapter ikiye. Chapter bir. Oğlum asıl chapter chapter iki değilmiş lan bura, chapter bir. Biz öğretici gibi bir yerdeyiz. Oğlum bura çok uzun ya. Ben yani bu chapter'ı geçmem böyle bir üç video falan sürebilir. Ya da iki video. Konuşmak istemiyorum. Bu ne? Neden bu kadar fazla kişi var? Oğlum Deniz full cana basmış lan şeyleri. O level up'ları. Tamam. Şunları öldürek de gerisi kolay. Hayır yani asıl gerisi zor ama olsun. Lan bloklayamadım. Gebertelim şunları. Tamam. Bakalım. Lan yapma oğlum, yeter yeter. Ben ilk oynadığımda bu kadar zorlanmamıştım. Bu oyun zorlaşmış. Yok buna top işlemez. Kılıçla vuracağım illa. Yani dikenleri var ya, top patlar. Tam sonunda ya.
Abi bura çok korkunç ya. Ben burayı hiç sevmiyorum. Hele buranın bir boss'u var. Buna geç, buraya top atıyoruz şimdi. Bu. Lan ne yapıyorsun? Şimdi top atıp alıyoruz. Tamam. Al. Aldım. Tamam, şu kartı takalım. Oğlum Deniz nereye gittin? Heh, burada. Kartlar. Şimdi hard modu açarsanız iki kat daha fazla X P kazanıyorsunuz ama e, bunun karşılığında düşmanlar iki kat hasar vuruyor. Onu takmayın beni. Yani e, bence takmayın çünkü iyi değil. Bekle, taktım mı? Tamam. Gel. Deniz gel. Lan. Lan. He doğru ya. İleride dinamit açılıyordu. Deniz o dinamiti basmış. Oğlum havadakiler ne öyle? Ben korkuyorum. Deniz sen de gel. O dinamitlerle ne yapıldığını şimdi yani spoiler verdi Deniz ya. Ya. Bu. Heh. Tamam, bu da tek yiyor ama havadakiler he onlar bir şey değilmiş. Tamam, neredesin Deniz? Burada. Tamam gel. Şuradan mı gidiyorduk? Lan Deniz. <laughs> Ya Deniz aşağı düştü. Gel. Tamam, buradan giriyoruz. Lan Deniz aferin sana. Abi tek başıma mı çekseydim videoyu ya? Bu ne? Ben bu videonun bu kısmını kırpayım en iyisi ya. Hep savaş, hep savaş. Ya da kırpmayacağım, bana ne? Tamam, nerede bu? Buradan bu ne lan? Deniz bırakıp gitti beni. Deniz beni bekle. Lan lan lan. Ya Allah'ın belası ya. Kaç kaç. Kim bu? Ne o ne? İngilizce bilmiyorum. İngilizce. Ama burada sadece bir tane burger için mi geldim ya? Gel Deniz.
Lan. Gelmiyorum lan seninle savaşa. Ben kendim savaşacağım. Lan. Hasar ye bir hasar yedi, ben tutturdum. Tamam, neyse geberttim. Geberttim. Tamam, Deniz ne yapıyor? Deniz de burada. Tamam gel. Deniz gel. He doğru, burada bir şey yok. Buradan çıkacağız. Yukarı gitmemiz gerekiyormuş. Lan aşağı düştüm. Lan lan. Oğlum ta en başa döndüm ya. Bana ne, ben kaçıyorum. Hiçbirinizle savaşamam. Tamam, burada bekleyeceğim Deniz'i. Deniz. Lan ya hayır. Yanlış. Kaç kaç. Hadi kaçabileyim, kaçtım. Deniz neredesin? Deniz. Deniz. Nerede lan bu çocuk? Bulacağım lan onu. Ha buradaymış. Deniz gel. Deniz. Deniz neden? <laughs> Ya Deniz nereye gidiyorsun? Biz burada takılı kaldık ya, gel. Gel çık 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 Deniz. Ah, Allah'ım yarabbim ya. Buradan ar ar arkadan gitmiyoruz oğlum ya. Sen git önden Deniz. Ya Deniz niye aşağı atlıyorsun? Salak mısın? Lan! Ya yu yu yu. Oğlum bir de gel diyor ya aşağıdan. Ağlamak istiyorum. Kaç. Oha lan, ilk defa böyle güzel blokladım ikisini. Kaç kaç kaç. Yürü yürü yürü. Deniz en yukarı gideceksin. Deniz. Yukarı. Gel. Ee, Deniz'in buraya gelmesi gelen gelmesini beklemeyin diye e, ben buraya kır, burayı kırpacağım. He. Tamam arkadaşlar, Deniz de geldi şimdi. Oğlum ya bura nere? Ben buraları hatırlamıyorum. Hayır hatırlıyorum da çok az hatırlıyorum. Bu ne? Onu alıp kaçacağım. He bu topun hasardan arttırıyor. Yani biraz şey verip dur bu. Ya bunlar karıncalar çok hızlı. Lan.
Bu ne lan, Foxy gibi. Lan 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 lan. Gir gir buradan mı buradan mı? Aha buradan. He. Sonunda geldik ya şuraya. Yarım saattir bunun için uğraşıyoruz. Video boş yere uzun sürdü ya bu kadar. Oğlum buraya bir box için box için geldiysek. Uf, tam buradan çıkmamız gerekiyor. Deniz yukarı gel. Heh. Tamam buradan ilerliyoruz. Lan lan lan. Senin. Bu ne? Bu ne oğlum? Ne diyor oğlum? Ben sana bombayı yapıştıracağım lan. Ama ben de hasar yiyorum bombadan. Deniz yardıma ihtiyacım var. Ne? Beş mi? Allah senin belanı vermesin ya. Allah. Ne uyudu ama canı arttı uyuduğu için. Aman geber ya. Allah'ın belası. Bana can canım ve S P'mi geri ver. Bir, bir, bir. Deniz'e yardım etmeyeceğim. Deniz'i burada bekleyelim. beş saat sonra. Oğlum katılayım en iyisi ya. Katılmayayım en iyisi. Bu ne? Ben bu oyunu neden başladım? Keşke böyle bir seri olmasaydı. Ama iyi izlendi ilk Block Tales videosu. O yüzden devam edeceğim. Belli mi olur? Belki bu daha çok izlenir. Abi S P'm, S P'm bitti ya. Abi yirmi can sınırım var ama daha hiç yirmi can olamadım. Şu topla aldığımız yer şey vardı ya. Aa, arkadaşlar ben bir şey takmayı unuttum.
Bir saniye. Bakın bu, şu top şeyini almıştık. Onu takmayı unuttum. Ama hayır ya, kart sınırım yetmiyor. Neyse, kılıç daha önemli. Solda oğlum, soldan geldik zaten. Ne yapıyorsun Deniz? Oğlum yarım saattir şuradayız ya. Bu chapter çok chapter bir çok uzun sürüyor ya. Ben bu chapter biri hiç sevmiyorum. Lan gelme! Gelme oğlum. Oğlum ge gelme. Gelme. Aa, iki canım var. Tamam ya. Bu mu sorun? Abi ilk sıra bizim değil mi? Heh. Aha. S P'mi arttıracağım. Sonunda canım fullendi. Tamam Deniz gel, buradan mı gidiyoruz? Tamam. Bura nere? Aha. Bu boss mu var lan burada? Bu çünkü tüm canlı ve S P'ni vermeye yarıyor. Ne ne? Hmm. Ne var burada? Ne? Aha, boss lan bu. Ama mini boss. Gerçek boss'u daha görmediniz. Ben gerçek boss'u geçmek için ne kadar zaman harcadım. Kim bilir gerçek boss e, bir video bile olabilir yani. Bu chapter'ın gerçek boss'unu geçmek tam bir video olabilir. Ben vuramadım. Oğlum bu boss değil. E, çok erken konuştum. Bunu direkt boss'a vuracağım. Onu direkt boss'a vurmak istiyordum ben. Neyse. Artık daha çok S P'm var. Yani S P'm ne, nasıl okunuyorsa artık. Oğlum iki hasar ne lan? Oğlum iki hasar ne lan? Uy tipe bak lan. <laughs> Sen bana iki hasar mı veriyorsun sen? Abi şu tahta kılıçtan kurtulalım artık. Tahta kılıç ne? Hasar bile vurmuyor. Adam akıllı. Lan. Ice Storm ne? Aa, ben bunu al hatır aldığımı hatırlamıyorum.
Bir canı kaldı hadi. Bu da direkt vuruyor yani. Tekmeyi geçiriyor. Tamam geber. Kolaydı bu ya. Şey boss'u bile daha zordu şu. Az önce olan, az önce dediğim de videonun başındaki olan. Oha lan çok pis ölmedi mi? Buraya emin misin buraya gelmediğinden? Yok. Geldim buraya. Aha. Arkadaşlar çok güzel bir yere geldik. En iyisi o zaman burada videonun sonuna gelelim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.